Değerli muhtarlarım, öncelikle kendimden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı sabahı doğmuşum. O yüzden ismimi Savaş koymuşlar. Dedem o zaman Almanya'daydı, babam da askerdi. İsmimin Savaş olmasının nedeni bu. Savaş Ayvaz olarak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Akçaabat'ın Ambarcık köyünde doğdum. İlk orta lise tahsilimi Trabzon ilinde yaptım. Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin çok yönlü eğitim veren Orman Fakültesinden bin dokuz yüz doksan altı yılında mezun oldum. Doğuştan bugüne kadar üzerimde emeği geçen bütün hocalarımın, üniversite hocalarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz biz orman mühendisi olarak mezun olduktan sonra halkımızla iç içe, orman işletme şefi olarak, orman işletme müdür yardımcısı, orman işletme müdürü olarak, en sonunda fidanlık müdürü olarak görev yapıyordum. Halkımızla iç içe, omuz omuza çalıştık. Belki de bizden diğer kurumlarımızda muhtemelen hizmet veriyordur ama en çok gördüğünüz insanlar bizlerdik. Birlikte çok güzel işlere imza attık. Güzel projelerde çalıştık sizlerle birlikte. Allah bize fırsat verdi. Siz de bizim önümüzü açtınız. Ben de yaptığımız bu çalışmalara binaen belediye başkan aday adayı olmadan önce birçok görüşme yaptım. En çok da burada bana yürek veren değerli Akçaabat ve Düzköy muhtarlarımız oldu. Görev alanım benim Trabzon merkez ve batıya doğru olan ilçelerdi. Hemen hep hepsinde halkımıza dokunuşlarımız oldu. Ama belediye başkanlığı noktasında sizler bana ayrı bir güç verdiniz, kuvvet verdiniz. Sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli muhtarlarım, çalışma hayatımızda orman mühendisi olarak, orman işletme müdürü olarak çalışma hayatımızda Çok büyük projeler yaptık. Projeler yürüttük. Büyük bütçeler yönettik. Bu çalışmaları yürütürken bir taraftan da S T K ayağımız vardı. S T K'larda da çok tecrübe kazandık. Burada Faruk Bey burada adını başlangıçta zikretmedim, burada söylemeyi düşündüğüm için Faruk Bey'le birlikte bir yol arkadaşlığı yaptık. Seçim tecrübelerimiz oldu. altı yedi ilde seçim çalışması yürüttük. Rize, Trabzon illerinde kapsayan sendika başkanı, şube başkanlığını yürüttüm iki dönem. Ama en çok da bana zevk veren sizlere hizmet etmek oldu. Amacım şuydu: dinamik bir bakış açısı ile etkin bir iletişim kurarak halkımızla birlikte problemlerimiz, problemlerimizi birlikte çözmeye çalıştık. Büyük bir kısmını çözdük. Ha, çözülmeyenler de olabilir. Ama bunları eksik olması yapılmayacağı anlamına gelmez. Belki günün şartları öyle getirmiştir. Öyle davranmışızdır. Biz yaptığımız iş gereği halkla iç içe, bütün canlılara saygı ve sevgi içerisinde hizmet etmeye çalıştık. Ekoturizm projelerinde yer aldık. Orman köylerinin kalkındırılmasıyla alakalı kırsal kalkınma projelerinde yer aldık, yaptık, uyguladık. Altyapı çalışmalarında bulunduk. Birçok yeni yollar yaptık. Sanat yapıları, üst yapılar yaptık. Bu noktada belediyecilikle uzak değil yaptığımız işler. Bu bize bu belediyelik noktasında da başarılı olabiliriz ama önce sizin destekleriniz, dualarınız gerekli. Onun için burada toplandık. Sizlerin dualarınızı ve desteğinizi bekliyorum. Yarım kalmış işlerimiz vardır. Onları tamamlamamız lazım. Özellikle yöremizde insanımıza dokunmamız lazım. Gençlerimize dokunmamız lazım. Gençlerimiz iş noktasında problem yaşıyorlar. Akçaabat'ımızın ticaretini, Kültürel, sosyal yönünü arttırmamız lazım. Burada bunu birlik ve beraberlik içerisinde aşabileceğimizi düşünüyorum. İnşallah bu bir başlangıç olur. Akçaabat'la alakalı birlik, beraberliğimiz daim olur. Bundan sonra aşacağımız yolları birlikte aşarız diye bekliyorum. Sizlerin desteğini istiyorum, talep ediyorum. Belediyecilik bize uzak bir iş değil arkadaşlar. Yaptığımız işlerdi zaten. Ama yönetim noktasında insanlarımızın problemlerini çözücü, işlerini kolaylaştırıcı yönde sonuç odaklı çalışmalar yapmayı seviyorum. İnşallah Allah bize fırsat verirse Türkiye Yüzyılı misyonuyla Cumhurbaşkanımızın da önderliğinde bu hedeflerinizi, hedeflerimi yerine getirmek için uğraşacağım. Bu noktada gücümüzün en büyük parçası sizlersiniz, halkımızdır. Halkın desteğini almadan hiçbir şeyin başarı şansı yoktur. Biz bunu çalışmalarımızda deneyimledik. Ormancılık çalışmalarında da, diğer sosyal projeler aşamasında da insanımızın desteğini aldıktan sonra önümüz açık, başarı e, kabiliyetimiz yüksek olduğunu gördük. Bunu tecrübe ettik. Bundan sonra da yine sizlerle birlikte istişare ederek Akçaabat'ı, belediyemizi birlikte yönetmek istiyorum. Sizin görüşlerinize önem veriyorum. Sizler bizim için değerlisiniz, önemlisiniz. Bu şehirde birlikte yaşıyoruz. Ama sadece biz değil, burada başka canlılar da var. Hayvanlarımız da var, diğer canlılar da var. Orman mühendislerinin böyle bir kolaylığı var değerli muhtarlarım. Ekosistem yönetme noktasında tecrübeliyiz. Ekosistemde canlılar var, cansızlar var, toprak var, hava var, su var. Her birinizin ihtiyaçlarının farkındayım, haberim var. Devlet bürokrasisinde gidermeye çalıştıklarım oldu ama gideremeyip kendimi yediğim, keşke e, yapabilseydim diye düşündüğüm anlar oldu. O noktada elimden geleni, nefesimin sonuna kadar çalışacağım hususunda sizlere söz veriyorum. Ben tabii ki AK Parti Belediye Başkan aday adayı olarak müracaatımı yaptım.
Şu anda da çalışmalarımı sürdürüyorum. Ancak ben Cumhur İttifakı'nın bir e, adayı olmak istiyorum. Hatta daha da ötesi, ben bütün Akçaabatlıların belediye başkanı olmak istiyorum. Siz beni tanıyorsunuz, birçoğunuz tanıyor muhtarlarımız, değerli muhtarlarımız. Biz insan ayrımı yapmadan hizmet edeceğiz. İnsanımızın ne ihtiyacı varsa ona koşacağız ama birlikte. İnşallah aday gösteriliriz. Seçildiğimiz takdirde de yine sizlerle beraber bir toplantı yapmayı düşünüyorum. İlk, belki ilk yılda yapacağımız şeyler vardır. Her mahallemizden, her köyümüzden palyatif manada en önemli sorunlarımızı, ilk üç sorunumuzu çözmeye çalışacağız. İlk bir yıl içerisinde. Daha sonra Akçaabat'ı geliştirecek, genişletecek çalışmalarda yine sizin söz sahipliğinizde, birlikte, ortak akılla birlikte, söz sahipliğimizde, sahipliğimizde birlikte projeler üreteceğiz. İnsanımızı daha insani, insana odaklı, çevreye duyarlı, sağlıklı bir ortamda yaşatmanın derdinde, derdinde olacağız. Sözlerimi burada noktalarken tekraren bütün Akçaabatlıların duasına ve desteğine talipli olduğumu bildirir. Toplantıya, tanışma, istişare toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.